Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, çıtır patatesler yapacağım arkadaşlar. Bu arada mutfağıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar, heyecanlıyım biraz. Çıtır patatesler için altı adet patates küçüktü benim. Doğradım arkadaşlar, yıkadım. Bu şekilde. Şimdi sarımsağımı rendeleyeceğim tavama. Çıtır çıtır güzel oluyor arkadaşlar kahvaltıda. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi yarım çay bardağı da yağımı ekledim arkadaşlar sarımsağımın üzerine. Evet arkadaşlar, patatesim için suyumu koymuş, koydum tencereme. Kaynadı arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. Tuzumu ekledim arkadaşlar. Ee, şöyle bir tatlı kaşığı da sirkemi aldım suyumun içine. Şimdi patateslerimi öncelikle suyumun içine aldım arkadaşlar. Şöyle patateslerim hafiften yumuşayana kadar bir haşlayacağım bir güzelce. Evet arkadaşlar, rendelemiş olduğum sarımsağımı e, rengi pembeleşene kadar kavuruyorum arkadaşlar. E, aslında biberiye kullanmam lazımdı. Kekikten biberiye. Biberiye olmadığı için kekik kullanacağım ben bugün. Şöyle bir güzel göründüğü gibi pembeleşiyor arkadaşlar. Bunu su, süzüp süzgeçte yağını alacağım arkadaşlar.
Burada da patateslerim göründüğü gibi haşlanıyor. Dediğim gibi yumuşayana kadar. Yeterli sarımsağımın kızartığı bu kadar. Şimdi yağımı süzüyorum arkadaşlar, göründüğü gibi. Tortunu kullanmayacağım. Ama biberiyeden yaptığımızda arkadaşlar çeşni olarak üzerine sonradan kullanabiliriz. İsteyen kullanır. Bakacağım ben. Bu şekilde süzdüm. Dediğim gibi yağını kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Haşlamış olduğum patateslerimi şimdi bir borcamıma aldım. Suyundan süzerekten arkadaşlar. Şimdi isteyen baharat her türlü ekleyebilir. Ben çok az yaprak biber kullandım arkadaşlar. Tuz ilave ettim. Karabiber de kullanacağım biraz. Dediğim gibi istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Şimdi kavurmuş olduğum sarımsakla süzmüş olduğum yağımı da ekledim. Şimdi ayrıyeten borcamıma yağlı kağıdımı aldım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yağlı kağıdımın üzerine döktüm patateslerimi. Çok birbirine yapışmadan arkadaşlar şu şekilde dağıtacağım, yayacağım tepsime.
Evet arkadaşlar, yüz seksen derecede fırınımda pişireceğim. Ee, kızardıkça altını üzerine böyle bir çatalla karıştıracağım ki her yeri eşit çıtır olsun, kızarsın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimi şöyle çevirirken göstereyim size. Dediğim gibi çevireceğim ki her yeri eşit şekilde kızarsın diye. Tekrar fırına süreceğim arkadaşlar böyle çevirdikten sonra. Evet arkadaşlar, patatesimi çıkardım fırınımdan. Şöyle ben maydanozla süsleyeceğim arkadaşlar. Evet, bugün de kahvaltılık patates yaptım sizlerle beraber. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bana destek olmayı unutmayın.